Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündemini sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istiyorum. Fenerbahçe deplasmanda yine birçok deplasmanda olduğu gibi biraz sonra söyleyeceğim, kazanarak geri döndü, İstanbul'a döndü ve şimdi derbi maçın sonucunu beklemeye başladı. Derbide neler olacak? Yani Beşiktaş Galatasaray maçı. Neden? Çünkü eğer Galatasaray derbide puan kaybederse Fenerbahçe haftayı lider olarak tamamlama şansını yakalayacak. Fenerbahçe nasıl oynadı Hatay'da? Bundan bahsedeceğiz. Bazı oyuncuların performanslarından bahsedeceğiz. Genel anlamda da Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Evet, Osayi Samuel, Cengiz Ünder goller 24 ve 40. dakikalarda geldi. Şimdi maçın şöyle bir fotoğrafını çekmeye çalışalım. Çünkü maçta gerçekten de bir takım beklentilerin karşılığı vardı. Beklenti ne? Becao'nun dönüşü. Becao döndü ama 81. dakikada sakatlanarak çıktı. Bu tabii sakatlığıyla ilgili son bilgiyi daha sonra alacağız. Birincisi bu. İkincisi Fred döndü. Fred'i baştan oynatmadı hoca. Sonradan oyuna sürdü. 66. dakikada yani bir maç trafiği de kazanmaya başlamış oldu. Şöyle söyleyebiliriz, 6 hafta sonra bir daha ideal kadroya doğru dönüşün gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu maçta da İsmail Yüksek cezalı duruma düştü. Pendik maçında oynayamayacak ama şunu da söylemek lazım. Evet, göğsüne doğru bir tekme var ama İsmail Yüksek'in bu kadar ısrarla hakeme itiraz etmesi sarı kart görmesine neden oldu. Bunu da söyleyelim. Yani profesyonel oyuncular evet anlık itirazları olabilir ama bunu sürdürmemeleri gerekiyor. Bunu özellikle vurgulamak istedim çünkü çok çok önemli. Şimdi maça baktığımızda Cengiz'in performansı var. Gerçekten de biraz sonra bahsedeceğim. Sol taraftan gelişen iki tane atak. Bir tanesi Dzeko ile bir tanesi Tadic'le geldi. İlkinde Dzeko'nun getirdiği topta Osayi Samuel golü kaydetti. İkincisinde de bu kez Tadic'in arka direğe yaptığı orta golle sonuçlandı. Aslında şöyle dramatik bir durum var burada. Cengiz aynı pozisyonu ya da benzer pozisyon diyelim, birbirine benzer pozisyonlar aynı olmayabilir.
Ankaragücü maçında da yakalamış, atamamıştı. Nitekim kendisi de söyledi. Ama burada atınca oyunun şekli, gidişatı değişmiş oldu. Ama değişmeyen bir gerçek, Fenerbahçe'nin deplasman maçlarındaki galibiyet başarısı devamı, öyle söyleyebiliriz. 14 maçta 13 galibiyet, 1 beraberlik var. Adana Demirspor beraberliği. Bunun dışındaki tüm maçları kazanan, müthiş bir ortalama yakalayan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Ve ayrıca da Fenerbahçe 17 maçtır kaybetmiyor. Son 3 maçını da <clears throat> kazanan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Üstelik de işte çok önemli savunmadaki kurguda önemli yeri olan Djiku ve İrfan Can Kahveci'nin olmadığı bir maçta. Şimdi maçta Osayi Samuel, golü atan Osayi Samuel de çıktı ama çıkış nedeni yorgunluk, onu özellikle söyleyelim. Hatta çok da iddialı bir cümle söyledi. Dedi ki biz konferans ligini kazanmaya çalışacağız dedi. Peki maçın öne çıkan oyuncuları kimdi? Onlardan bahsedeceğim tabii ki. Şimdi Cengiz kopuk kopuk da olsa sonuca tesir eden bir oyuncu. Bunu söyleyebiliriz. Kendisi adına da ciddi bir rekor kırıyor. Onu vurgulayalım. Ama şunu söyleyelim. Maçın yine yıldızı net bir şekilde Ferdi Kadıoğlu. Yani o işte 65 metre sürdüğü toplar, getirdiği toplardaki son pas isabetleri, hatta şutları, yani gerçekten de Ferdi Kadıoğlu çok özel bir yere sahip bir oyuncu Fenerbahçe adına. Hatta şöyle söyleyelim, madem Ferdi Kadıoğlu dedik, hemen oradan devam edelim. En değerli Türk oyuncular listesinde 15 oyuncu var bu listede. 4. sırada yer aldı. Onun önünde 3 oyuncu var. Sizler de bu yorum olarak yazabilirsiniz. Önündeki oyuncular Ferdi'den daha mı değerli sorusunun yanıtını siz alta yazabilirsiniz. Listede 1. sırada Hakan Çalhanoğlu var. İkinci sırada Orkun Kökçü var. Üçüncü sırada Enes Ünal var. Dördüncü sırada Ferdi Kadıoğlu var ki Ferdi Kadıoğlu da bu listede önemli bir yerde. Fakat sizlerin görüşlerini de merak ediyorum. Acaba bu listeye katılıyor musunuz diye. Geriye doğru olanları sayıp zaman kaybetmek istemedim. Ama şunu da söyleyelim. Ali Koç'un da zaten bir sözleri var. Söylediği sözleri sizler de çok iyi hatırlayacaksınız. Transferini de açıklamıştı Ali Koç. Sezon sonunda daha yüksek bir performansla farklı bir yere doğru gidiyor demişti ki o gerçeği de söylememiz gerekiyor. İşte o manada da bir gelişme var. Onu da sizlerle paylaşacağım ama önce şu Cengiz Ünder'in sözleriyle devam edelim. Ha bu arada Fenerbahçe savunması gol yemedi ama Fenerbahçe savunmasını zorlayan bir Hatayspor'da yoktu. Onu da özellikle söyleyelim. Yani kaleci de zorlanmadı. İki tane çok net olmayan pozisyon var. Ceza sahası içerisinde Halil'in vurduğu Üstten giden bir şut var. Yani çok fazla Dele-Bashiru olsun, Rivas olsun, Halil olsun o savunma arkası geçiş hücumlarını yapamadılar. Ve belki de bunu yapmamalarındaki en önemli faktör İsmail'in o ön alandaki çalışması, Mert Hakan'ın çalışkanlığı. Bu arada Mert Hakan takıma oturuyor ve şöyle söylüyor. Yani ben bu formayı hak ediyorum, benden almayın der gibi bir mücadelesi olduğunu da net bir şekilde söyleyelim. Ha, Szymanski'yi soruyorsanız hala szymanski bence yeterli değil. Performansı düşük. Şöyle vurgulayabilirim. Girdiği iki tane pozisyon var ki o pozisyonları ligin ilk yarısında golle sonuçlandırıyordu. Birinci yarıda ve ikinci yarıda sanıyorum Ferdi'ydi, bir ara top attı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Mesela onları gol yapan bir Szymanski'den şimdi gol yapamayan bir Szymanski'ye dönüldü. Yine çok yavaş vurduğu bir topu içeriden Recep Burak Yılmaz çıkardı. Onu da söyleyelim. O manada baktığımızda Szymanski'nin hala derlenip toparlanmadığı konusunu yine vurgulayabiliriz. Şimdi geçelim Cengiz'e. Transferle ilgili iki tane üç tane küçük haber vereceğim ama Cengiz diyor ki rekor kırarım bu sene, yani rekoruma ulaşacağım diyor. 9 golüm oldu, daha fazlasını atacağım diyor. Atabilir gerçekten de ama onunla ilgili bir küçük uyarıda da bulunacağım. 2007-2008'den sonra deplasmanda attığı 7 golle bu gole ulaşan ilk oyuncu olmuş. Semih Şentürk'ten sonra böyle bir durumu söz konusu. Gerçekten performans olarak baktığınızda deplasman golleriyle de etkili oluyor, öyle söyleyebiliriz. Ama şunu da söyleyeceğim. En önemli noktalardan bir tanesi, birincisi şu kulakla ilgili yaptığı maç golden sonra yaptığı işaret ve sevinmemesi. Şimdi siz taraftar olduğu için var oluyorsunuz. Taraftar yoksa zaten gidin halı sahada oynayın. Kimse sizi izlemez. Ne kulak yapabilirsiniz ne göz yapabilirsiniz. Onun için Cengiz'in dikkat etmesi lazım. Bu konuda bu uyarıyı yapıyorum. Şunun için söylüyorum. İrfan Can da benzer şekilde taraftarla karşı karşıya gelmiş. Kendi enerjisini de aşağıya çekmişti. Şimdi taraftarla daha barışık olunca işler çok farklı noktaya geldi. Bunu da özellikle hatırlatmak istiyorum. Ama bir rekor kırdığını, 7 golle deplasman golü atan oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Dušan Tadić'le de bu noktalarda iyi anlaştıklarını, hatta maç öncesi bunu konuştuklarını da söylüyor. Arka direğe gelen toplarla vuruşunda bundan sonra da goller izleyeceğimizi hatırlattı. Uzaktan o şutları vuracağım. Bu noktada bekleyin dedi. Hemen tabii maç sonrası Selahattin Baki'nin açıklamaları var. Hakemle ilgili konuşmalarının ötesinde çok net bir mesaj gönderdi. Dedi ki Süper Kupa maçını Rakip takım Galatasaray'da kabul etsin ve yabancı bir hakem yönetsin dedi. Bakalım Galatasaray bu isteğe ne tür bir karşılık verecek. Şimdi szymanski dedik, Arsenal izliyor derken Ferdi'yi izlemeye geldiler. Ferdi'yi takip ediyorlar. 2026'da sözleşmesi bitiyor ama Arsenal ile Napoli arasında Ferdi için müthiş bir mücadele olacak gibi görünüyor. Bu mücadeleden de net bir şekilde 30 milyon euro gibi bir rakamla Fenerbahçe'nin galip çıkacağını söyleyebiliriz. Ama şunu da söyleyeyim, gerçekten de Ali Koç bu transferle ilgili ipuçlarını daha önceden de vermişti. Bunu da söyleyelim ve geçelim bir önemli noktaya daha. İrfan Can'ın sözleşmesi 2025'te bitiyor. Fenerbahçe işte o müjdeli haberi verdi. 15 milyon TL kazanan İrfan Can'ın ücretini 50 milyon TL'ye. Aslında çok mantıklı bir şöyle bir planlama olmuş, öyle söyleyelim. Ne demek istiyorum? 2021'deki yabancı para euro değeriyle bugünkü euro değerini eşitlemişler. Yani o gün 15 milyon TL 1.7 milyon euroya denk düşüyormuş. Şimdi de 1.7 milyon euro ile yeni sözleşme yapıp İrfan Can'ın sözleşmesini uzatmaya çalışıyorlar. Son olarak 7 Mart 2024 saat 20 Union Saint-Gilloise maçı olduğunu söyleyelim. Bu maç için de size bazı yorumlar yapacağım. Çünkü takımı da tanıtmıştım. Evet, genel anlamda size Hatayspor maçı ile ilgili değerlendirmeleri de yapmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.